Evet, şu anda Afyonkarahisar'da Akrones Termal Otel'deyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Afyonkarahisar'daki belediye başkan adaylarının tanıtım toplantısı vardı. Şu an tören bitmek üzere ama biz Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İsmail Akar'la birlikteyiz. Evet İsmail abi, neler söylersin? Nasıl buldun toplantıyı?
İyi akşamlar Nail. Yani çok hareketli, hararetli bir toplantı oldu. Yani bir iki kulis bilgisi, anekdot vermek gerekirse ben ilk defa Mehmet Taytak'ın, milletvekili Mehmet Taytak'ın bu kadar sert ve kızgın bir konuşmasına şahit oldum. Hakikaten çok neden bilinmiyor. O söylenti belki de, çünkü son zamanlarda bir şey söylenmeye başlandı. MHP adayı adaylıktan çekilecek mi? Çekiliyor mu şeklinde. Ben bunu Gün FM'deki Ahmet Kahveci konuk olduğunda, il başkanı konuk olduğunda da sordum kendisine. Bunun söylentisine bile çok kızıyorlar. Şimdi belki de ondan dolayıdır çok sert bir konuşma yaptı. En sonunda da Devlet Bahçeli Bey'in yanından geldiğini, elini öptüğünü ve bu sefer Afyonkarahisar'ı Devlet Bahçeli istiyor diye partililerine mesajını da vermiş oldu.
Peki. En dikkat çeken senin gördüğün Mehmet Taytak'ın konuşması olmalı.
Hayır, başka şeyler de var. Mesela
Sezer Bey'in konuşmasından ne söyleyebiliriz?
önce şunu söyleyeyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nde Türkiye genelinde olduğu gibi Afyon'da da kadının adı yok. Genç de yok. Bir tane sandıklı adayı var, Melek Yavuz.
Evet.
Toplantıya katılanlara baktığımızda Sezer Bey'in eşi Esra Hanım, yanında Nesrin Hanım ve Melek Hanım'ı gördüm. Yani yaklaşık bu toplantıda 100'den fazla insan vardı. Kadın yok. Adaylara bakıyorum, genç yok. Yani şimdi Milliyetçi Hareket Partisi hemen hemen benzeri kadrolarla siyasi hayatına devam etmeye çalışıyor. Bakalım ne olacak. Sezer Küçükkurt, bildiğin gibi bizden önceki cemiyet başkanı, birlikte çok yol arkadaşlığı yaptığım bir arkadaşım. Her zamanki sakin konuşmasını yaptı. Afyon'un meselelerini vakıf olduğunu gösterdi. Çok uzun yıllar Afyon'un sokaklarında, topraklarında gezindiğinden dolayı ve o sorunlarına çözüm önerilerini dillendirdi. Yani Sezer, bildiğimiz Sezer Küçükkurt konuşmasını yaptı.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Evet, teşekkürler. Kolay gelsin.
Çok sağ ol. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday tanıtım töreninde röportajlarımız sürüyor. Şimdi de yanımızda gazeteci büyüğümüz Ertuğrul Sevim var. Evet Ertuğrul abi, sen neler söylersin? Toplantıyı nasıl değerlendirirsin?
Evet, çok heyecanlı bir toplantıydı. Özellikle Sayın Vekilin konuşması
Dikkat çekiciydi galiba.
evet, gelinen süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'nin üzerindeki stresin, üzerindeki yükün ne kadar şiddetli olduğunu ve hem Sayın Vekilin hem teşkilatın bu Tabandan gelen, teşkilattan gelen ağır sorumlulukla ne kadar mücadele ettiğinin bir nişanesi gibiydi. Tabii Sayın Taytak burada adaylık sürecini en azından başarmış olmanın heyecanıyla büyük bir konuşma yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin işte aday çıkartamaz, efendim çekilecek gibi iddialarına, yani Afyon'daki en iyi adayı biz çıkarttık, en iddialı parti biziz ve sonuçta da kazanacağız diye çok iddialı bir söylemde bulundu ve bunu da Sayın Devlet Bahçeli'nin kendilerini görevlendirdiğinde söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi açısından Afyonkarahisar'da bu yerel seçimler çok önemli bir gösterge. Milliyetçi Hareket Partisi'nin psikolojik avantajı, üstünlüğü var şu anda. Çünkü 17 tane belediyesi var. Bu belediyelerde ciddi bir başarısı gözüküyor. Yani 15 tanesi il belde belediyesi olmasına rağmen, 2 tanesi ilçe belediyesi olmasına rağmen merkezde çok önemli bir atak yaptılar. Sezer Küçükkurt hem basın camiasının hem Afyon'un, Afyonkarahisar'ın tanıdığı, bildiği saygın beyefendi kişiliğiyle çok büyük sürpriz ve çok büyük bir heyecan yarattı.
Sürpriz oldu.
Bugün Afyon'da da yükselen bir grafikle yükselmeye devam ediyor. Seçimler böyledir, yani ivmeniz yukarıya doğruysa ve mutlaka o hedefe ulaşırsınız. Ben hep seçimleri şöyle görürüm. İvmesi yukarı olanlarla ivmesi aşağı olanların bir noktada kesişme günüdür seçimler. Geçtiğimiz dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçimlerinde Sayın Binali Yıldırım başbakan olmasına rağmen başladı, öndeydi. Ekrem İmamoğlu aşağıdaydı ama onun ivmesi yukarıya, diğer iki aşağı doğru gidiyordu ve neticede bir yerde kesişti. Sonra seçim tekrar edildi. O ivme devam etti ve fark da büyüdü. Şimdi ben Afyon'da ivmenin Milliyetçi Hareket Partisi lehine olduğunu düşünüyorum. Muhalefet partileri lehine olduğunu düşünüyorum. Beldelerde de çok önemli adaylar var.
Bir değişim olur mu sence abi?
Ben çok ciddi oranda Afyon'da belediye başkanlıklarının değişime uğrayacağını düşünüyorum.
Genel olarak söylüyorsun değil mi? Hem merkez hem de ilçe belde.
Merkezde zaten mutlaka bir değişim oluyor biliyorsunuz. <laughs> Yani Afyon'da belediye başkanı kesin değişiyor.
Evet doğru biliyorsun ben. Ama parti anlamında da
Evet. Ve bugün ilk iddialı çıkışı Milliyetçi Hareket Partisi yaptı. Hazırlığı olduğu için bugün 50 küsur aday sahneye çıktı ve iddialı bir programla sahada olduktan ondan sonra da bir konserle de daha büyük bir ses getirecek etkinlik yapacaklar. Ben bu yerel seçimden Afyonkarahisar'da çok renkli, heyecanlı ve her türlü sonuca açık olacağını düşünüyorum. Afyon Postası'nı da bu arada tebrik ediyorum.
teşekkür ederiz abi.
Hakikaten yerel seçimleri şu anda gündemini Afyon Postası tutuyor. Afyon basınında yeni yükselen değeri de siz olarak görüyorum. Sizleri de ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol. Elinize katkı.
Sağ olun.